Herkese merhaba arkadaşlar. Benim T V'mden hoş geldiniz. Korkunç bebek oynuyoruz arkadaşlar. Üçüncü bölüm arkadaşlar. Ne diyor? Bakıcı iyi geceler. Tatlı rüyalar. Çocuklar sana rüyalarını gösterecek. Ne diyor lan? Bakıcı iyi geceler. Tatlı rüyalar. Çocuk sana rüyanı gösterecek diyor. Şaka diyor değil mi? Ben korkarım ya. Arkadaşlar benim ödüm patlayacak. Hem de kalpten televizyon izle. Tamam. İzleyeceğiz. Bebeği sakinleş. Bebeği sakinleştir. Ama nerede bebek? Bismillah. Ne oldu bebecik? Tamam. Bir kapat. Tamam bir dakika lan. Al kedi. Al kedi. İşte. Al kedi. Tamam. Kapıyı kapatıyorum. Arkadaşlar bebek rüyanı bize gösterecek. Diyor ki ya. Diyor ki git yiyecek bir şeyler bul. Bebeğe yedir. Nana yiyecek bir şey bul peşir bir dost. Arkadaşlar ben korkmuyorum. Korkuyorum. Tamam. Hazırım. Arkadaşlar ne yapacağız bilmiyorum. Önce tost yapalım. Arkadaşlar çok korkuyorum ya, bana yardım edin. Aa, üçüncü bölümdeyiz arkadaşlar. Önce bakayım. Ama arkadaşlar bu video sizin için yapıyorum. Hepsi sizin için arkadaşlar. Kendim için değil tabii. Yoksa ben bunu hiç oynamazdım arkadaşlar. Bunu nereden biliyorum? Çünkü arkadaşlar eskiden biliyordum bunu. İzledim. Turşu sevmem. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben bu oyunu eskiden oynamıştım ama çok korkunç. Üçüncü bölümü hiç oynamam. Her ikinci bölüm bir de birinci bölüm. Sonra da dedim ki oynayayım. Oynayayım da. Hazır mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar burada bir abone olsanız, abone olsanız şu tarafta arkadaşlar çok mutlu olurum ama siz abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Benim videolarımı hiç beğenmiyorsunuz. Hala bir hesabımı görün. Arkadaşlar lütfen birazcık abone olun ya. Lütfen ya, yalvarıyorum. Arkadaşlar şimdi çocuk diyecek. Arkadaşlar şimdi ne bebeği?
Ne diyor? Arkadaşlar ben bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar bakamıyorum. Ne oldu arkadaşlar? Arkadaşlar bir şey oldu galiba. Ben gideyim diğer odaya. Çünkü yoksa bebek bizi yiyecek. Korkudan. Ah azar. Arkadaşlar sesi indirdim. Ay. Benim başımlara bir şey gelecek biliyorum. Burada ben tek başınayım arkadaşlar odada. Ben tek başınayım. Ana teyzelerim falan gelmiş. Bir dakika halam gelmiş. Çay mati.
Baş nizama sen peki çay غالي. خديت به
Çay hadi.
Baş ya.
Ansarim gelmiş.
Ray بس شفاف يا شوية هي بس.
Arkadaşlar. Arkadaşlar odaya geldim. Ha burada devam edelim. Arkadaşlar şimdi sesi birazcık böyle yapacağız. Aha buz tutuyor. Arkadaşlar kameramız buraya. Aynı yere geliyor. Nereye gidiyoruz ki? Bebeği besle canavar senin canı. Yiyecek bir şey yok. Hangi otobüsün ki kış? Kilitli. Hangisi? İşte burada. Tamam. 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 Ne bağırıyorsun lan? İşte gel buraya. Şş, tamam. Tamam. Gel şu tarafa. Anne.
Arkadaşlar gördünüz. Acı durum bile onlarda. Ah, korkuttum. Lan oğlum bana bak. Ne oluyor ya? Acı durmuştu bakın. Hadi lan. Oğlum niye ben şey yapayım? Bebeği yatağa koy. Ben sizin acı durmuş. Biliyorsun. Tamam. Bebek. Şşt, bebek. Tamam gel. Gel bakayım yatağına. Küçük küçük bebek. Tamam. Bebeği dur. Do. Hah, bebek. Git bakayım sen. Bebek. Bakayım.
It was cold throughout the palace.
Sabah olunca
The moon shone bright outside. The wind it blew and blew. Oh no! The curtains flew open wide.
küçük prenses karar ile uyuyor.
The little prince was in his bed and couldn't get to sleep.
Bu yüzden annesinin seslerinden lütfen gir ve koyunu bul.
So he called out for his mother, "Please go and find.
Susuz dedi.
I'm thirsty," said the prince.
Prens koyuna gir çünkü
So the sheep fetched a drink. I am dirty, said the prince. So the sheep changed his clothes. I am tired, said the prince. Let Just one more thing, said the prince, before I drift to sleep. He opened up his big red eyes and turned to face the sheep.
Arkadaşlar çok korkunç. Ne oldu lan? Ödüm patladı.
Good night.
Ne diyorsunuz ha? İyi geceler ya. Bu kadar arkadaşlar. Vallahi çok oyun uzarsam kalbim çıkacak. Bu neydi la? Aa, bir dakika yine var mı bilmem. Dördüncü geceye geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Burada bir abone olur musunuz? Sizin yüzü, sizin için korkunç bebek oynadım. Aa, kalbim tık tık atıyor la. Hızlı atıyor bebek. Kalbim çıkacak. Arkadaşlar şurada bir abone olun. Like atın. Lütfen. Bana yardım edin. Elim var ya titriyor ha, titriyor. Telefonu tutamam. Telefon kayıyor benim elimde. Ne oldu? Hele lan. Telefon kayıyor benim elimde, telefon. O odada kaçtım, buraya geldim. Oyun için teşekkürler. Hmm, hmm, hmm. Oyun için teşekkür. Daha fazla şimdi başka. Daha fazla şimdi başka. Deriye gitti. Arkadaşlar görüşürüz. Ben, ben bu kadar. Diğer T V'ye geçebilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Yine oynayacağım. Arkadaşlar görüşürüz. Diğer T V. Arkadaşlar çok korkunç oyuncu, görüşürüz.